Roy Sullivan'a isabet eden yedi yıldırım vakasının hepsi Shenandoah Ulusal Parkı'nın müfettişi Taylor Haskins tarafından belgelendi. Ve böylece Roy Cleveland Sullivan Guinness Rekorlar kitabına girdi. Yıldırım vücudunuza girdiğinde kalbi, akciğerleri ve sinir sistemini çalıştıran küçük elektrik sinyallerine kısa devre yaptırır. Bu kalp sıkışması, bayılma, beyin hasarı, omurilik hasarı ve amneziye yol açabilir. Yoğun ısı, ışık ve elektrik gözlere de zarar verebilir. Örneğin retinada delikler açabilir, kataraktlara yol açabilir ve lenslerin bulanıklaşmasına neden olabilir. Bu duruma maruz kalan kişilerin yaklaşık yüzde doksanı hayatta kalsa da elektrik akımı Lichtenberg figürü olarak bilinen ve bedende birbirine bağlı ağaçlar şeklinde yayılan bir dövme sanatçısının elinden çıkmış gibi izler bırakır.